Tufan ürünler yakıyor ha.
Yukarıda koskocaman ben diken.
Onun <gasps> ay, aa, neyse tamam boşver.
Bak aç. Videodaki arkadaşlarımız benim takdir seviyemi görsün.
Tamam. Ha,
Aç aç. Böyle mesela benim güzel vuruşlarıma veya güzel killlerime montaj yapabilir misin?
evet.
Abi o zaman video kısacık olur.
İzle bunu. Furkan, bu maç sana gelsin.
Ben
Tamam.
diye invade diyorlar.
Kanka rede, rede yaz.
Rede.
Rede. He Blue'ya yazıyor.
Yaz yaz yaz.
Bak şu anda, bak şu anda, e, bak şu anda şey, şey çalıyor arkada.
Gelsene.
Şey.
This is great banter.
Ama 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 onu flütlü hali ya.
It really is.
Böyle flütlü flütlü.
Oğlum bunları ters psikoloji, şimdi red'e gidecekler.
Aha B C'ye bak. Tuf.
Kanka yaklaşsın biraz.
Ahmet. Ahmet bak.
Puh.
Çık.
Ananı satayım, bay bay. <laughs>
Ha, İlk kanı verdik.
Bitti bitti çık bitti bitti çık çık çık.
Şimdi izle.
Evet şu, şu anda sen ne izledin? Aynen.
Tufan
Jinx'e bir tane vur yeterli. Aha ne diyorsun ya? Allah şunu salsan.
Bak.
Aldık.
Oha benim yenilmezim devreye girdi lan. <laughs>
Aynen.
Oh yeah. Yenilmez.
Tufan korkma lan.
Kanka ben Blitz'ten korkuyorum.
Bir adam
Blitz'in oğlum ben.
Neden?
Tamam.
Kestim adamı bak.
Tamam lan.
Çık çık, çok farm var.
ya Veigar.
<laughs> Oh yeah, flash aldım.
Çekmenin adamı flash attı bak korkudan.
Ha.
Eyvah, o kadar kötü geçti ki benim.
Kayn bot tarafında, Kayn, Kayn bot tarafında.
Valla. Jungle.
Geliyorum.
Devam etseydin be Tufan. Aha öldük.
Dur kanka ben devam
Abi
Geldim.
ettim zaten.
report. Report J G. Nokta net.
Abi bot gitti ya.
Ben direkt reportluyorum bu arada. Arabayı al, arabayı al.
Ben o Gir gir kanka, Ejder.
Arabayı aldık.
Ejder.
Aldım.
Tufan bak, korkak oynamanın bir manası yok. Devam Tufan.
Ölme.
Bu arada kestim ben bu çocuğu.
Hadi tut tut. Tutur tutur şuraya gidiyor.
O bende, o bende.
Ben ben bu söyleyeceğim. Rüzgar tuttur.
Tamam ben off aldım. Ay çift kill aldım. Sal onu.
Saldım saldım. Sorun yok.
Tufan bak şuralara sakın çıkma.
Onları
İnsektif yok mu?
Oo.
satayım ya.
Aa, çıkma çıkma.
Devam, devam edeceğim oğlum.
Adamın şeyi var. E, totem var burada, görüyor.
Tamam dön.
Dedim Q atar.
Dönerse keseriz diyorum.
Kayn geliyor. Bana gel, bana gel, Kayn geliyor, bana gel. Gel.
Geldim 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 geldim.
Bak burada da. Hadi çeksene beni lan.
Döndü, döndü.
Aynen nerede?
Burada.
Çeksene beni.
Tuttuğunu keseriz bak. Jinx dönürse.
Hı. Hı hı. Ama, ama beni tuttu.
Bak.
Şu anda E, E atacaktır ama ama E'sini yemiyor.
No problem.
<laughs> Dur dur dur, sakın dalma, geliyorum sana.
Q geliyor.
Sana geliyorum.
Burada.
İyi dalma.
O adam flash attı.
Gel gel.
Al bunu.
Az önce de atmamış mıydı flash?
İrelia'yı şey yap, bekliyor da alırız ki İrelia olsa da alırız.
Sadece farm alıyor.
Ama bak.
Aha. Ne diyorsun ya sen?
Oh yeah boy.
Gel oğlum Tufan. Gerçi farm yapmayı bilmeyen Arda'ya gelsin.
<laughs> Ya yeter artık.
Yatak mı? Dur ya, ne yatağı, Allah Allah. Daha on yatağa geçti.
Yalnız kuleyi alabilir miyiz? Dakika dokuz buçuk. Alamayız. Gelsin gelsin.
Beyler şu an direkt
Ama se ama senin manan yok değil mi? Evet.
B atıyorum sonra middeyim abi. Bota gelemem, çok ileride. Aha. Alırsın.
Devam devam.
Ah be.
Hadi be. Aha. Ne yapıyor ya bu?
Aha.
Ölmek istiyor arkadaşlar. Ben flash atabileceğim sandım.
Ölmek istiyor değil. Tufan dive dener mi?
Hayır. Benim ultim yok.
Aa.
Ultim olsaydı denerdik.
Evet beyler. Tufan Arda atarken burayı kes.
Yani.
Ne? <laughs>
<laughs>
League of Legends işte. Lee Sin'e bak Lee Sin'e. Arkasından geçip tekme de atarmış.
Çok eğlenceliydi.
Ama mavi çarp saçma.
Aha çarp attı geri zekalı. Ay şey yaptı.
Saçma.
Mavi çarpımı.
Ne diyorum?
Şey.
Bak karşıda Kayn varken mavi çarp alınmaz.
<laughs>
Mavi çarp tek atabileceğin şey matchup, ay kırılgan matchup'lar alınır.
Ben Kayn için almadım ki zaten. Jinx için aldım.
He tamam inandık.
İrelia'nın U'su uzaya gitti beyler.
Tabi lan. Tamam.
Kanka bak bence çık çıkmalısın.
İnandık.
A- a- ultisi varsa tekler seni orada.
Yok yok, ulti az önce kullandı da bir şey yok. Bu kadar farmı boş bırakamam herhalde yani.
Yok ne bileyim. <laughs>
Tufan uç, biz ejder mejder bir şey alalım. Bu, bu mavi takım kazanmaz yani.
Tamam.
Hadi lan.
Bu maç böyle kazanılmaz, haberin olsun.
Abi ananı satayım. Sen bak lan orada.
Ya abi kata çok kastı ya.
Yani come with me or feed me.
Şş, gel gel gel. Kaçma kaçma.
Dur şunu ben bir alayım.
Al al al
Oğlum Yasuo kastı,
Ben
al.
Katar'ın kasmasına hiç şey yok. Ben çok daha özel.
Gel ejdere, ejdere gel.
Geliyorum.
Hadi gel gel bunlara gir, bunlara gir, bunlara gir.
Katarina Katarina.
Oy.
Lan Katarina'nın canı yok. Oğlum harita takibi yaptığımız beleş killiniz var salak.
Sen yemin ederim Kata'yı gördüm bilerek gitmedim. Kayn geliyor çünkü. Kayn geliyor.
Tamam tamam teşekkürler.
Devam.
Kanka, bence çıkalım mı?
Devam devam.
Bak.
Çıkma çıkma çıkma.
Devam abi.
Kanka çıkmalıyız. Ben,
Ege çok büyük
Ben çık.
ben, ben seni korurum. Ama daha fazla koruyamam. Ben yalnız. Ey Jinx. Ya bak Kayn, Kayn bak Kayn kaç oldu? üç oldu. Sen neredesin? Bak şimdi.
Ejder tamam. Bir ejder ejder. Bunlar Ha Tufan.
Aa çok pardon ya pardon.
Gir. Girdim.
Oo.
Nerede Kayn burada.
Ya gelsene lan.
Pardon benim hatam.
Hayır Lee'ye diyor. Lee sattı bu arada, haberin olsun.
Abla
Benim hatam.
Aha Tufan. Ne diyorsun?
<laughs> Ulti mi dojlanır be?
Lan ulti multi her şey yaptılar bana. Ben buraya oynarım biliyor musun? Hatta oynadım.
Peki Kayn neden gölge oldu?
Çünkü çünkü o bir Kayn.
Oynadım bu arada. İzle şimdi. Bu benimdir.
Ama kata ben burayı tut ben burayı tutayım.
Helal çok güzel. Eyvah.
Hayır sen senin ölmen gerek.
Ölmez.
Oğlum ben, ben seni kesemem. Benim, benim
neden daha
Bir şu ejderi al bak. Kaç dakikadır vadide bir ejder alamıyorum ya. Hele Lee'nin ejderi.
Kayn'ı da aldım. Kayn'ı da aldım.
Kayn aldırmalı değil, adam gerizekalı gibi.
ikide iki. Aa ikide kim gelmedi ama. Ananı satayım.
Tufan.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Bana doğru çek adamı.
Gelin, gelin alalım.
Ha tamam sen gelirsen problem. Bak bak Kayn bak dör, dördüncü kere geliyor bak Kayn bak.
Oğlum değilsin zaten çöp, orası belli oldu artık. Nokta net yani.
Benim, benim canım az. Selam Kayn Bey, nasılsınız?
Ağlıyorsun lan siz.
Aha Tufan ne diyorsun ya? O benim olsun.
Bay bay canım. Ananı o ben
Bence çalsın bizi.
İrelia geldi. İrelia geldi oraya.
ben
Tekme atmak için ölmeyi bekliyorum.
o mide asla gitmem. Ş- ama
Abi.
Tamam tamam kaçtım.
şimdi gidiyorum.
Gitme gitme.
Hayır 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 dur dur dur.
Kaç.
Gel, gelin lütfen.
Dalma dalma, İrelia da orada bak. İrelia.
E sen gel.
Alameti alacaklar. Girme.
Sen gel o zaman. Allah Allah. Bakalım ananı satayım. Aa nasıl ya?
Ben bu kızını keseceğim şimdi.
Yo a, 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 alamet aldıkları falan yok.
Al işte. Q'yle onu yakaladım.
Neyse tamam tamam.
Ya şunlara bak.
<laughs> İnşallah kurban. <laughs> Ya, bana diyene bak. Tamam.
Ya yemin ederim.
Ben fitleyecektim, Veigar tutuyor.
Oğlum kata durduramaz ki.
Nasıl oluyor ya?
Oo Veigar ne yapıyor ki anasını satayım?
Çok yapmıyor. Bu. sıfır altı oynuyor ya. Gitmedi o kule.
Vadiyi nereye saldılar? Mide mi?
Orada niye niye saldılar?
Eee bir de. Para. Pardon. Bilmiyorum.
Para almadılar.
Klasik bir bronz.
Abi yürü mid kuleyi açın. Mid kuleyi açın.
Açacağız da bizim sana ihtiyacımız var.
Tamam.
Çünkü senin de saldırı hızı var.
İlk kule benim lan. İlk kule benim oğlum. Yes.
What the fuck?
Solu açmış.
Evet.
Gel gel gel.
Ben, ben gidiyorum bottan farm çalacağım.
Tufan. Tufan dur.
Gel lan gel. Abi bak burada üç, üçte üçüm var Ege.
Tamam.
Aha.
Alıp geliyorum diyorum.
Hadi.
Tufan. Tufan geldim.
Hoppa.
Kaç. Sen kaç ölsün. Gir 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 gir.
Kaçıyor. Tamam.
Bir anda gir, bir anda gir.
Bir anda girdim hocam.
Bir anda moruk.
Hop.
Bir anda girdim hocam. Bir anda çıkıyorum.
Bir anda.
Ya bak al işte.
Sen Katarina'ya bakar mısın?
dört üç.
Abi Lee Sin vallahi çok şey ya. Çok.
Oğlum sen beyin özürlü müsün lan? Doğruyu söylesene be. Allah sakın.
Size yemin ediyorum
Abi Lee
Al.
şu Lee Sin acayip şey.
Sin'e boşluk boşuna kapatmayın ya.
İsmi gelmiyor.
Abi. Bence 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 bu kadar yeter beyler.
Acayip useless.
Artık artık flame yapmayın.
Söylüyorum dedim size.
Ya yeter artık yeter.
Lütfen.
Artık flameleme.
Ben flamelemiyorum.
Flameliyorsun.
Ben flamelemedim.
Seni seni
Flamelemedim. Kendisi flame.
Ya Lee Ejder al be. Ya Ali be yok.
<laughs> ananı satayım. Ben ben nereye uçtum lan? Bay bay kardeşim.
Ben kestim ki bunu. Ey üstüme atlatma yeterli. Benim can çalmam var.
Ama benim çok pingim var ya.
Adamlar da.
Baksana.
Tufan gelsene kanka buraya. Kalabalık şuraya.
Ult, ultim gelsin geleceğim.
Hadi Ahmet. Urfa'ya can çalıyorum bak.
Kanka yok yok. üç ve bir atamayız. Tufan gelsin.
Geliyorum. Be- benim ultim var, geliyorum.
Şöyle dört ve bir oldu. Lee Sin de gelmiş.
Bak
Tufan senin beni çok iyi koruman lazım kanka kazanmamız için.
çalışacağım. Sen de arkada dur o zaman.
Tek şey. Ben arkada durmaya çalışacağım tabii ki. Şu karı mesela üstüme atlayınca onu direkt stunla falan.
Oo beş ve üç kanka yok, imkanı yok.
Tamam. Ya,
İmkanı yok.
Tamam iyi geliyor.
ya da direkt ultiyi ultiyi o- onu atarım.
beş v dört alırız. beş v dört alırız. Bak salın farmlara vurmayın, can çalayım.
Bak çekecek dedim.
Ee, öldüm bu arada.
Çekecek. Çekti.
Şimdi civaya tam çıkacağım, bana hasar atamayacak. Peki, tek şey beni korumak.
Evet. Harika. Hala ejder yok.
Tamam ejderleri zaten salla oğlum. Ejder almayacağız. Şu an tek ihtimal benim son item'i çıkıp Tufan'ın beni şey yapması, koruması.
Lee ne yapıyor?
Tufan gel oynayacağız. Lee Sin dönme sakın, sakın
Tufan
Ultim var.
dönme, sakın dönme.
Tufan Q Tufan Q Tufan.
Gir, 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 gir.
W W.
Kestim. Kestim ben. İşte flash at.
Ananı ben de
İşte flash attı.
Kata bizi parçalar mı?
Attım. U, u, o, ultisini engelledim tamam.
Ben de şuradan bir kileraydım bari toparlardım
Baron, baron.
Baron.
kendimi de. Haberiniz olsun yani.
Baron.
Baron senin pingin var.
Neyim var?
Pingin.
E oynuyorum. T F'yi ben neredeyse yani. Neredeyse değil. Tam bak.
Tufan biz do duo yaparız, siz itin, siz itin. Biz duo yaparız. Siz.
Ya baksana şuna ya. Bu ne kadar saçma bir şey.
Ben de daha can çalma da yok bile kanka daha. Bir
Nasıl, nasıl
Gel gel.
iki tane çalma geldi şimdi buraya.
eritiyor ya?
Dur.
Çaldırmayız. Jinx ultisine falan çaldırmazsak. Tam çaldırmadık.
Ya.
Neyse.
Bence base atmalısınız.
Ölmezlerse iyi olur. Mide dön, mide dön.
Beyler, beyler geliyorlar, ben de geliyorum, haberiniz olsun.
Aha tamam. Bir, Biresinin Q'sunu harcadı. Ben
Ben o
Tufan Q tuttur da alayım.
ben ben u, e, u, u ultimi
Kataya atlatma bana. Kata bana atlamasın. Aha öldü bu. Bu öldü, sattı bu.
Tufan Q tuttur da alayım Tufan.
saklıyor. Evet bekle.
Tufan o buraya gelecek.
Biliyorum. Attım.
Öldü.
Bak gördünüz mü? Ultimi katı atınca her şey oluyor.
O direkt öldü.
Ama ölüyorum yani.
Dur penta var. Penta Ahmet, Ahmet salma.
üçte üç.
Ya Ege ya.
Aa, pentası gitti çocuğun ya.
ben
Penta var.
Yazık be. Abi
Borç verebilecek var mı? Ölümün dansı çok ya.
Ben.
burada borçlanma yok mu?
Geldim tamam. Oğlum ben e
o board var.
Ya şuna baksana. Bu ne biçim şey.
ebediyle çıkmadım ha. Normalde cıvayken falan çıkmayacaktım da. Kataya gel.
Abi öldü Veigar.
Tamam.
Kataya gel, Kataya gel. Tufan Tufan.
Kata tamam.
Direkt kes bunlar Tufan. Tamam, hiç sıkıntı yok. Öldü o direkt.
Of.
Katayı ben direkt tekledim.
Tamam.
Kata direkt tek yiyecek ya. Hiç kaçarı yok.
Gel. Çek, çeksene beni. Aferin. İyi ki çektin güzel dostum. Tamam.
Ya oğlum ya hortum neden atamıyorum ben? Değil.
Onu da aldım ben. Tufan. Onu tutuştur yani neden?
Kanka canım çekti. Aa, bu, buradan biter oyun.
Support oynayacak arkadaşlarıma sesleniyorum. Şu tutuşturu küçük yanlı adamları atmayın artık.
<laughs> Canımız çekiyor kardeşim.
Hı? Uçu. Ne yapan? Ne oldu?
Bitir bitir. Kim o? İrelia.
Hayır mı? Patlatırsam var Tufan.
Ananı satayım artık yeter. Lan lan ne yapıyorsun lan lan lan?
Aynen.
Lan Lee Sin ne yapıyorsun?
Çök çök çök.
Ne yaptım lan ben?
Sen... <laughs>
Bak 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 bak. Tufan gördün mü orayı?
Evet hocam, gördüm hocam. Ananı satayım.
Dur dur yapma yapma.
Ultim yok. Kanka bence çıkalım.
Gel.
Ultim yok. O yüzden katıyı aa, engelleyebilirim. Q var bende.
Çıkma bak. Direkt tekleyeceğim direkt. Dayanamaz bile.
Bak dedim sana.
Of kiting'e bak, kiting'e bak.
E, engelleyebilirim dedim.
Kiting'i görüyor musun bro?
Tuttum, tuttum onu. Onu da tuttum. Koruyorum seni. Her türlü şeyden.
Of.
Ege tükür Ege.
Ne oluyor?
Ege tükür. Ege hu hu. Öyle Ege tükür.
Ananı satayım.
Girmeyin.
Yalnız değil, haberin olsun.
Kanka yalnız beni eritiyorlar.
Hop onu ben bir anda eriteceğim şimdi. Hiç korkma, korkma. Devam et, devam et.
Biz korkma.
Kanka oğlum canıma bak.
Ay, Tufan gel Tufan.
Sen biraz sen biraz can çal da benim de canım artsın Ege.
Ölmeden.
Tufan tutun tutun havaya kaldır.
Bunu nasıl yapıyorum?
Ulti çakayım.
Kanka şundan dolayı.
Nasıl ya?
Sen can, sen çalacağınız da benim canım artıyormuş. Yani.
Gel bakalım. Sen mide geç. Mide gel. Ejder'e gelmeyin beyler. Ejder'i biz alırız. Geç.
Tamam siz gidin, siz gidin. Ya da dur. Bak.
Sen gel bakalım. Bakalım atacak mı?
Ama yani burada öyle yazıyor. Ne diyor? Özel pasif. Ortak belirlediğin takım arkadaşı yanındayken fazladan yirmi zırh ve ona doğru ilerlerken on beş hareket hızı. Kanka senin verdiğin hasarın yüzde on iki değeri kadar iyileşiyorum ben.
Güzel baba yapıyorlar. Lee üç üç üç. Aha.
Oha. Yani.
Bak şurada.
Kalmadı.
Base attılar. Aha kata.
Atmadılar.
Attı.
Çabuk tut, tutalım, tut, tutabilirim, tutabilirim.
Alamazlar.
Neredeler? Artık atmışlardır ya.
Evet attılar attılar. dört iki yüz para var da.
Ege bir balgam at bakayım yere.
dört iki yüz para var. Hiçbir şey alamıyorum.
Senin nasıl bir zevkin var ya? Balgam at yere diyor. Katayı alabiliriz. Hadi hadi Veigar.
Bence girme gir.
Evet tamam geldim.
Benim seviyem Veigar'dan nasıl üstün ya?
Geldim hadi.
Tufan Q'yle kaldır.
Abi benden de
Ultiyle tutayım onları.
Lütfen geldim.
Kanka çok fazla büyüyor var. Çok korkuyorum girmeye. Aha aha. Aptal seni.
Geldim.
Kaan
Kim o? Arkadan mı gelsin ya?
Geri gir. Geri gir.
ben
Şu anda çok çok saçma oynadılar. Yani kata sattı. Penta mı geliyor yoksa?
yatamaz şu an.
Yok kanka.
Penta geçti.
Zor. Yani geçti. Dört yok. Bir şey yapmadım. beş K para var oğlum. Artık yani bir şey olacak mı ya?
Ben ben bitiriyorum, bay bay.
Nasıl
Bitirme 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 bitirme.
Ya yeter be, sıkıldım.
Dans edelim, dans edelim, dans edelim.
Ya.
Ya yeter be, önümüzde beş tane baronlu adam var.
öldüm?
Sen neyin dansından bahsediyorsun?
Penta. Lütfen penta. Darayı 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 darayı.
Penta.
Hop darayı darayı. Of of kiting mission.
Attım ultiyi ama Veigar aldı ya çoğunu.
Kiting mission değil de biri bana yürütmesin.
Hayır hayır bitirme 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 bitirme.
Evet, dans edelim. Ben ustalık seviyemi göstereyim.
Herkes.
Ananı satayım. Ananı satayım senin. <laughs>
Ya al sana dans, hadi bitir ya.
Ya kes. A altıdı. <laughs> Neyse. Hadi bit bitirelim.
Bitir bitir. Dungeon'ı bekliyor. Bir saattir bekliyor vallahi.
Haydi lütfen. Bitir lütfen.
Hayır bitirmeyeceğim.
Farm, ya artık farm kesme yeter.
Tekrar bitiriyor.
Bitir be Veigar.
Biliyorum ki.
Yürü be Veigar.
Hayır hayır. Hayır bitirme bitirme.
Evet. Arda Fesler kardeşim, inşallah farm yapmayı öğrenmişsindir. Bu video sana öğretici olsun. Tamam mı?
<laughs> Ya artık yeter.
O kadar iyi de farm. Dakika otuz sekiz.
üç saat olan